Şimdi modüler aritmetikten devam edelim arkadaşlar. Yine bir soruyla devam edelim. Yani modüler aritmetikle çözülecek bir problem. Şimdi problemde diyoruz ki bir doktor 8 günde bir nöbet tutmaktadır. Nöbet tutmaktadır. İlk nöbeti salı günü ise 71. nöbeti hangi gündür? Nöbeti hangi gündür? Şimdi bakın bu soruda 8 günde bir nöbet tutan bir doktor var. Dolayısıyla ilk nöbeti salı gününe denk gelmiş. İlk nöbet salı gününe denk gelmiş. Şimdi bir sonraki nöbet 8 gün sonra. Bir sonraki nöbet bir 8 gün sonra daha. Hep böyle 8 ilave ederek sayacağız. Ama tabii bu 71'e kadar bu şekilde saymaya kalksak bunun altından kalkamayız. O yüzden modüler aritmetiği kullanarak şimdi bu soruyu çözeceğiz. Peki şimdi birinci nöbet. Birinci nöbet salı günü tutulmuş. Evet, birinci nöbet salı günü tutmuş. Daha sonra bir 8 gün daha saysam ben. 8 gün daha gitsem ikinci nöbete geldim. İkinci nöbete bu şekilde geleceğim. Daha sonra bir 8 gün daha sayacağım. Bir 8 gün daha sayacağım. Üçüncü nöbete geleceğim. Dolayısıyla toplam kaç gün saymam lazım? Önce onu bir hesap edelim. Çünkü ne diyor? 71. nöbet. 71. nöbet. Dikkat edin kaç tane 8 sayıyoruz? 1'den 2'ye 1. 2'den 3'e 2. Değil mi? 1 8 gün geçti. 2 8 gün geçti derseniz 71'den 1'i çıkarmamız lazım. Çünkü 71. nöbetten 1. nöbeti çıkarırsam cevap 70. 70 nöbet daha sayacağız değil mi? 70 nöbet daha adamı bekliyor. Sayacağız. Peki bu 70 tane nöbet kaç gün yapar? Bir hesaplayalım. 70 çarpı 8. Çünkü her bir nöbet 8 gün diyor. 8 kere 56 565, 560 gün. Demek ki 560 gün sonra adam 71. nöbetine denk gelecek. Şimdi sorun şu. 560 gün saymak lazım. Nereden itibaren? Salıdan. Salıdan 560 gün sonra hangi gün onu bulmam lazım. Salıdan 560 gün sonrası hangi gün? Şimdi salıdan başlayıp çarşamba, perşembe diye 560'a kadar Sayamayız. Dolayısıyla ne yapmak lazım? Yine modüler aritmetikten faydalanacağım. Çünkü biliyorum pazartesi, salı, çarşamba diye saysam her 7 günde bir aynı yere denk geleceğim. O yüzden bu 560 sayısını önce 7'ye bir böleyim. 56'da 7 8 kere var. 8 kere 7 56. Çıkardım 0. Dolayısıyla bir 0 buraya ekledim. Tekrardan kalan 0 çıktı. Yani bizim 560 sayısı 7'ye tam bölünüyor. Dikkat edin. Yani 0'a denk. Neden? 7'ye tam bölünüyor demek 7'ye bölümünden kalan 0 demek. Mod 7'ye göre 560 0 kalanını veriyor. Ben 560 gün sayıncaya kadar, yani salıdan itibaren 560 salıncaya kadar salıdan itibaren 0 sayarım. Salıdan itibaren 0 gün say. Gene salı, değil mi? 0 gün saymak demek olduğumuz yerde kalmak. Salıdan sonra bir gün say deseydi çarşambaya gelecektim. 0 gün say, gene salıya gelirsin. Demek ki bu adamın 71. nöbeti yine salı gününe denk gelecek. Şimdi bir soru daha yapalım. Bu sefer farklı bir soru var. Bakın 3 üzeri 65 diye sormuş. 3'ün 65. kuvveti mod 5'te kaçtır? Şimdi 3 üzeri 65 çok büyük bir sayı. Dolayısıyla yani 65 kez 3'ü kendisiyle çarpmak lazım. Hep 3 ile çarp, 3 ile çarp çok büyük bir sayı. Bu hesaplanacak gibi değil. Ama zaten bize bu 3 üzeri 65 kaçtır diye sormuyor. 3 üzeri 65 sayısını 3 üzeri 65 sayısını 5'e bölsem 5'e bölsem kalan kaç diye soruyor bize. Dikkat. Dolayısıyla biz o 3 üzeri 65 sayısını hesaplamadan bu kalanı bulabiliriz modüler aritmetikle. Peki bu 3 üzeri 65 sayısını hesap etmek çok zorsa biz baştan başlayalım. Yani diyelim ki 3 üzeri 1 sayısı acaba kaçtır mod 5'te? Çünkü 3 üzeri 1'i bulmak kolay. 3 üzeri 1 3 mod 5'te. Güzel, çünkü 3 5'ten küçük bir sayı zaten. 3'ün karesi desem 3'ün karesi kaçtır? Mod 5'te kaçtır 3'ün karesi? Şimdi 3'ün karesi 9. 3 üzeri 2 9. Ama 9 5'e bölündüğü zaman 4 kalanını verir. Bunu pratik olarak şöyle bulursunuz. Yani 9'u, çünkü 3'ün karesi 9. 3'ün karesi 9 yapar. 9 neden 5'e bölündüğü zaman 4 kalanı veriyor? Buna en yakın sayı 5 var. Çıkardığın zaman 9'dan 5'i çıkardığın zaman cevap 4. Demek ki mod 5'te 3'ün karesi 4'e eşit. 3'ün kübüne bakalım. Şimdi sırada 3'ün kübü var. 3'ün kübü kaçtır? 3'ün kübünü hesaplayalım. 3'ü 3 kez birbiriyle çarpacağız. Dolayısıyla 3 çarpı 3 çarpı 3'ü kastediyor. 3 kere 3'ü çarp diyor. 3 üzeri 3. Bu da 27 yapar. 27 mod 5'te kaçtır? 5'e böldüğün zaman. Çünkü en yakın 5'in katı 25 var değil mi? 25 varsa çıkar 2. Yani isterseniz 27'yi 5'e bölün. 27'yi 5'e bölün, hakikaten 2 kalanını verir. Mod 5'te Bunu da hesapladım. Şimdi sırada bir de 3 üzeri 4 var. Bakalım 3 üzeri 4 kaç? 3 üzeri 4 de 81'dir bakın normalde. 3'ün 4. kuvveti. Yani 4 kez 3'ü çarp. Kaç yapar? 81 yapar. Dolayısıyla 81 mod 5'te kaçtır? 1'dir. Öyle değil mi? Buradan sonra mod 5'te gene. İsterseniz bunu devam ettirin. Yani çünkü 1'i yakaladık. Bu çok önemli bizim için. 1 sayısı 3 üzeri 4'ün 1'e eşit olduğunu gördük mod 5'te. Biz bu 1'den faydalanacağız. Niye? Çünkü 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 1'in 65. kuvveti de 1'dir. 75. kuvveti de 1'dir. Dolayısıyla 1'i yakaladıktan sonra soruya devam edebiliriz. O halde ben şöyle bir kurnazlık düşüneceğim bu soruda. Benim amacım 3 üzeri 65 sayısını bulmak. 3 üzeri 4'ün de 1 olduğunu biliyorum. Şimdi 3 üzeri 4'te nasıl bağlantı kururum? Öncelikle şöyle düşünelim. Üssün üssü alınırken üsler çarpılıyordu. Şimdi 65 4'ün kuvveti değil. 4'ün katı değil 65. 64 4'ün katı. Şöyle yazsam ben bunu 3 üzeri 64 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazsam. Çünkü tabanlar aynıysa üsler toplanır. Dolayısıyla 3 üzeri 65 sayısını ben bu şekilde de görebilirim. 3 üzeri 64 4'ün katı. O yüzden üssün üssü alınırken üsler çarpılır kuralından faydalanabilirim. Yani 3 üzeri 4'ün 16. kuvveti desem zaten 3 üzeri 64'ü yazmış oluyorum. Yani dikkat edin. Şurada nasıl bir şey yaptım? 3 üzeri 64 vardı. 4 kere 16, 4 kere 16 64 olduğu için üssün üssü. Şurası benim için zaten 3 üzeri 64 sayısı. Yani 3 üzeri 64'ü 3 üzeri 4'ün 16. kuvveti şeklinde gördüm. Çünkü ben biliyorum ki şuradaki 3 üzeri 4 sayısı buradaki 3 üzeri 4 sayısı kaça denk? 1'e denk. O yüzden ben onun yerine 1 yazabilirim. O halde ben 3 üzeri 4 yerine 1 yazayım. Çünkü mod 5'te 1'e denk. O zaman 1'in 16. kuvveti çarpı 3 olacak cevap. 1'in 16. kuvveti 1'dir. Dolayısıyla 1 kere 3 3'tür. Yani cevap ne çıktı? Bakın 3 üzeri 65 neye denkmiş? 3 üzeri 65 mod 5'te 3'e denkmiş. Bu şekilde 3 sayısını bulduk. İkinci yol var bu soruyu çözmek için. Belki o daha size kolay gelebilir. İkinci bir yol deneyelim. Amacımız yine 3 üzeri 65'i bulmak. Şimdi soruda ikinci yol. 3'ün kuvvetlerini, yani sorumuz şu. 3 üzeri 65 denktir kaç? Mod 5'te. Bunun mod 5'te kaça denk olduğunu bulacağım. Peki gene biz aynı şekilde periyodu bir yazalım. Şimdi 3 üzeri 1 denktir 3 mod 5'te demiştik. Bunları tekrar yazıyorum. 3'ün karesi 9. Mod 5'te 4 yapar demiştik. 3'ün 3. kuvveti 27. 2'ye denk demiştik.
3'ün 4. kuvveti 81. 81 1'e denk demiştik. 3'ün 5. kuvvetini hesaplayın. Çünkü neden? Bak 3'ün 5. kuvveti kaça denk mod 5'te? Onu hesaplamak kolay. Nasıl yapacağız size söyleyeyim. 3 üzeri 4'ten 3 üzeri 5'e geçmek için bir kez daha 3 ile çarptım. Bakın çarpı 3 yaptım. O yüzden burayı da çarpı 3 yaparım. 1'in 3 katı kaç? 1'in 3 katı 3. 3 üzeri 5 gene 3'müş. Tekrar 3'e çarp. 3 üzeri 5'i de 3 ile çarparsan 3'ü 6 kez çarpmış olursun. 3 üzeri 6. 3'ü de 3 ile çarp. Tekrar 3 katını al. 29. 9 kaça denkti? 4'e denkti. Bakın şimdi periyodu gördük mü? 3 üzeri 7 kaç olacak desem. 3 üzeri 7 bir daha 3'e çarp. 12. 12 mod 5'e göre 2'dir. Mod 5'te. 3 üzeri 8 desem. Tekrar 3'e çarp 6. Bu da 1'e denk. Hep bakın bu şekilde gidiyor. Yani dikkat edin kalanlara. 3 üzeri 1'in 5'e bölümünden kalan 3. 3 üzeri 2'nin 5'e bölümünden kalan 4. 3 üzeri 3'ün 5'e bölümünden kalan 2. 3 üzeri 4'ün kalanı 1. 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2, 1 sırayla gidecek bu. Dolayısıyla ben bu gidişatı formülize etmem lazım. 3 üzeri 8'den itibaren. O zaman şöyle diyelim. Bakın periyot kaç? Ona dikkat edin. Periyot. Periyot 4. 3, 4, 2, 1. 3, 4, 2, 1 şöyle bir periyot yaptı. Daha sonra tekrar 3, 4, 2, 1'i gördüm. Dikkat edin üs 1, 2, 3, 4 olduğu zaman, üs 5, 6, 7, 8 olduğu zaman. Dolayısıyla buradan şöyle bir formülasyon çıkarabilirim ben. Demek ki 4'e bölündüğünde, 4'e bölündüğünde, neden 4'e bölündüğünde dedim? Periyot 4. 4'te bir tekrarlıyor. Her 4 hanede bir tekrarlıyor. 4'e bölündüğünde üs 1 kalanını veriyorsa, 1 kalanlı ise o zaman kaç olacakmış? Cevap 3 olacakmış. Cevap 3 olacak diyor değil mi? 4'e bölündüğünde üs 2 kalanını veriyorsa, bakın şurada olduğu gibi 4'e bölündüğünde üs 2 kalanını veriyorsa, şunu kastediyorum. Değil mi? 4'e bölündüğünde 2 kalanını veriyorsa cevap 4 mü? Cevap 4 oluyor. 4'e bölündüğünde 3 kalanını veriyorsa cevap 2. 4'e bölündüğünde 4 kalanını, ki 4 sıfıra karşılık gelir, tam bölünüyor demek. 0 kalanını bölünüyorsa cevap 1. Bakın hep formülasyon bu şekilde. 4'e bölündüğünde kaç kalanını, yani üs 4'e bölündüğünde kaç kalanını verir. Örneğin 8'den gidin. Üs 8 ya, 4'e bölündüğü zaman 0 kalanını mı veriyor? Cevap 1'dir diyor. Formülasyon bu. O yüzden ben 65'e bakarım. Bizim esas sorudaki üssümüz 65. 65 4'e bölündüğünde kaçı verir onu bulurum. 65 4'e bölündüğünde kaçı verir onu bulurum.
Bakın buradaki mod 5 bizi ilgilendirmiyor artık. Biz periyodu bulduk. Bu sorudaki periyot, üslerin periyodu 4. O yüzden 65 üssü mod 4'te kaçtır? 1'dir. Cevap 1'dir. 65 denktir 1 mod 4. Nereden anladım mod 4'te 1'e eşit olduğunu? 65'i 4'e böldüm. İsterseniz yapalım klasik bölümü. 65'i 4'e böleceğim. Pardon 4'e böleceğim. 64'te 4, 6'da 4 bir kere var. 4 çıkardım 25. 25'te 4 6 kere var. 6 kere 4 24. Çıkardım 1. Demek ki 65 sayısı 1'e denkmiş. O yüzden ben 3 üzeri 1'e bakmam lazım. 3 üzeri 65'i boş verin. 3 üzeri 1'e bakın. 3 üzeri 1 eşittir 3'tür. Zaten 3 sayısı da mod 5'te 3'tür. Yani sorunun cevabı ne olacak? 3 çıkacak. Şimdi başka bir soru var. Gene bu üslü sayılarla ilgili modüler aritmetikte. 127'nin 9. kuvveti. 127'nin 9. kuvveti sayısının 7'ye bölümünden kalan kaçtır demiş. 7'ye bölümünden kalan kaçtır demek bu sayı mod 7'de kaçtır demek. Mod 7'de kaçtır? Dolayısıyla daha önceki dersimizde görmüştük. Öncelikle ben bunu yani 127'nin 9. kuvvetini hesaplamak zor. 9 kez 127'yi çarpacaksın. O yüzden öncelikle önce 127'nin mod 7'deki değerini bulayım. Önce 127'nin mod 7'deki değerini bir hesap edelim. Soruyu basitleştirerek başlayalım. Değil mi? 127'nin mod 7'deki değeri demiş. Yapacağım şey 127'yi 7'ye bölmek. 12'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7 çıkardım 5. 57'de 7 8 kere var. 8 kere 7 56. Çıkarma işlemi yaptım 1. Kalan 1'miş. Yani 127 sayısı yerine 1 yazabiliyorum ben. İyi güzel. 127'nin yerine 1'i yazdım. 1 üzeri 9 denktir kaçtır? Mod 7 oldu. Soruyu basitleştirdim. Çünkü bu soru kolay. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 9. kuvveti de 10. kuvveti de 1'dir. O zaman 1 mod 7'de 1'e denktir değil mi? Mod 7'de 1'e denk. Dolayısıyla sorunun cevabı 1 olacak. İsterseniz hesap makinesiyle falan hesaplamaya kalkın bilgisayarlarla bu sayıyı. Çok büyük bir sayı çıkar. 7'ye bölün illa 1 kalanını verir.